Hoş geldiniz. Çok bağırdım galiba. Heyecan yaptım. Evet, şimdi bu arada bugün özel bir şey var önünüzde. Böyle bir torba var. Bu torbayı geliştirirken COOK'la beraber denemeler yaptık. Bu aslında bir buz torbası gibi görünüyor. Doğal olarak buz yapmak için kullanılabilir. Yani kemik suyunu, tavuk suyunu kaynattıktan sonra buzluğa atarsınız ya. Bunun üstten bir deliği var. Onu soğuyunca buradan döksün insanlar ve daha büyük buz kalıpları olsun. Böylece bu buz kalıplarını daha fazla atabilir. Şimdi küçüklere koyduğunuz zaman açıyorsun, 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 kaç tane bir sürü şey. Bunun bir tanesi 125 mililitre alıyor. İşte 8 tane var. 125 çarpı 8. Ben sözelciyim, bu kadarını hatırlıyorum. Şöyle spatula alın.
Spatula, tencere. Spatula, tencere.
Efendim elinizdeki yumurta fırçası. This is spatula. Demin fırça vardı elinde. Kremayı spatula ile sıyırın. Bildiğin yemeklik krema bu. Limon kabuğu rendesini de koy. Çırp iyice. Şimdi al bunu sağ alt ocağa. Aç altını yüksek ateşte. Bizim ocaklar çıt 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 çıtlıdır. Kaynayınca kapat. Gelir, dibi tutuyordur. Şimdi bu sıcakken bunu önüme alıyorum. Ve bakın jelatin deniz anası gibidir bu. Aldım jelatini. Suyundan çıkardım. Suyuyla değil. Suyundan çıkardım. İçine attım. Çırpa çırpa bunun sıcaklığıyla bu eriyor. Şu tencerenizdeki sıvıyı önünüze şimdi gelen sürahiye dökeceksiniz. Sütü hiç mi koymadınız? Şahane bir başlangıç. Koy içine. Koy, soğuyacak zaten. Koy. Bakalım. Seninki de öyle olsun. Tarifi bundan sonra böyle revize ederiz. Tezgah üstü mikser. Bak tam elimle gösteriyorum nerede olduğunu. Arkasında kocaman bir siyah var. Ona bastırıyorsun, yukarı kalkıyor. Tamam mı? Efendim inanın enjektör daha komplike bir alet. Herkes yaptı mı? Emin miyiz? Süpersiniz. İki tane yumurtayı da kırarak içine atıyorum. İri bir tutam. Hatta belki iri iki tutam tuz atıyorum. Hamura 2 çorba kaşığı yağdan dökeceğiz. Birazcık elimle yoğurup toparlayacağım hamuru.
Şimdi hamuru aldım. Bakınız. Streç filmin kapağını açıyorum. Şimdi bakın. Streci çekiyorum. Çektikten sonra hamuru koyuyorum. Kapatıyorum. Bu kadar streç yeterli. Ne yapıyorsun? Hemen şunun kapağını kapatıp vurduğun zaman streç kendiliğinden kopuyor. Böylece streç israfını da önlemiş oluyoruz. Şimdi bu torbayı alıyorum. Torbayı içinde zaten üst kısmında böyle parmağımın girebildiği kadar bir yer var. Onu açmanıza gerek yok. Orada zaten delik var. Bunun özelliği kendinden kilitli olması. Döktükten sonra bütün panna cotta'yı bir kere şöyle ters çevirip tekrar düz çevirdiğimizde kilitlenecek ve bir daha akmayacak. Yalnız bu bir kremalı, sütlü, yoğun kıvamlı bir ürün. Bu yüzden ilk çevirdiğimizde birazcık sızıntı yapabilir. Çünkü esas amacı bir suyu dondurmak. Ama biz farklı kullanım alanlarına bakıyoruz. Dur, benden hızlı yaptın ha. Dur, yetiştim, dur. Tuttum. Şöyle ters çevirdim. Düz çevirdim. Geçmiş olsun. Artık kilitlendi. Mantar. Bunu da sağlıkçılara nasıl söyleyeceğim ki? Mantar yıkanmaz. Mantar ya silinir ya soyulur. Hiçbir restoran mantarı yıkamaz. Çünkü zaten kendisi sudan ibaret. Bunu bir de yıkadığınızda sünger gibi iyice suyunu çeker. Hiçbir şey yapamazsınız. Ama bir tadına bakın. Gerekiyorsa tuz koyun. Kuru domates tuzludur. Ama bir bakın yine de. Sonra üstüne parmesan peyniri ekmeğin. Mantardan sonra. En sonda hani peçetenizde fesleğen vardı ya. O fesleğenden elinizle böyle kopararak bir iki parça üzerine atacaksınız. Buon appetito.
Al tabağı. Allah'ım dükkanımı yakıyorlar. Bu merdane. Merdane de açacağız ama elde kestireceğim size. Değişiklik, atraksiyon olsun. Şimdi burada bir döndürme yeri var. Bu döndürme yeri 1'den 9'a kadar gidiyor. 1 en geniş aralık, 9 en dar aralık. Biz muhtemelen 7'ye kadar açacağız. Bakacağım hamura göre. 1'de olması lazım buranın. Çünkü en genişten başlamam gerekiyor. Şurasıysa demin çevirdiniz ya yoğururken. O kısım 4'te olsa yeter. Orası sabit. Orayla hiçbir işim yok ondan sonra. Şöyle biraz etrafı unluyorum. Kesme tahtanızı o yüzden aldırdım ki rahat rahat çalışın diye. Yalnız altı ıslaksa orayı bir peçeteyle güzelce kurulayın. Hamur ıslanırsa çünkü bozulur. Şöyle biraz şuraya da. Korkmayın, biz temizleyeceğiz. Evde artık nasıl yaparsınız bilemem ama. Şuradan yerleştiriyorum. Birden tekrar geçiriyorum. 2, 3, 4, 5. Ameliyathane hemşiresiyim diyorsun. Bu ne Allah aşkına? Şimdi göreceğiz şimdi. 6. Anneanneme dedim ki sana dedim böyle bir alet alayım. Seviyor. Yaşlandı da artık 82 yaşında. Erişte falan yapıyor. Uğraşamam öyle şeylerle. Ben kendim yapıyorum dedi. Hiçbir zaman eşit bölemedim bugüne kadar. Tam bıçağın sırtıyla şöyle yaptıktan sonra işte ne yapacağım? Makarnayı yavaşça suyun içerisine bırakmanız, ardından da o kepçeyle bir karıştırmanız. Makarna suyunun kaynıyor olması lazım. Tatlıyı bu şekilde siz de servis edebilirsiniz. Size ben servis edeceğim. Sizinle buluştuğumuz için COOK'a da teşekkür ediyorum. Gayet keyifli bir ekiptiniz. Hep beraber güzelce bu işi halletmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Çok sağ olun. Evet, bugün Mutfak Sanatları Akademisi'nde sponsorumuz COOK ile birlikte sağlık çalışanlarını ağırladık ve İtalyan mutfağından lezzetler yaptık. Aynı zamanda COOK'un lezzet küpünü kullanarak çok da güzel bir panna cotta tarifi paylaştık misafirlerimizle. Afiyet olsun.
Organize eden herkese teşekkür ederim. Özellikle COOK'a çok teşekkür ederim. Çok eğlenceli vakit geçirdik. Biz biraz yoğun çalışıyoruz bu arada malum pandemi döneminden dolayı. Bize çok güzel bir rehabilitasyon oldu.
Çok güzel bir gün geçirdik bugün. Uzun zaman sonra bu kadar keyifli bir vakit geçirmek çok hoşumuza gitti. Bizim zaten işimiz çok stresli, bir de kötü bir dönemden geçtik. Burada stres atmak hepimize çok iyi geldi. COOK ailesine ve buradaki herkese çok teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi.
Cook korur, sağlık kurtarır.